Evet değerli izleyicilerimiz, En iyisi gezmekte Sapanca'dayız. Sapanca'nın neyi meşhur? Gölü meşhur, yeşilliği meşhur, adamı meşhur, şampiyonları meşhur. Şampiyonların tam ocağındayız, merkezindeyiz. Hakkı Başarı, Metehan Başarı ve Başar sülalesini ve diğer güreşçileri şampiyon yapan gölün kenarındayız. Selamun aleyküm. Kemal abiyle birlikteyiz. Şampiyonların babası, amcası, dayısı, ne aklınıza geliyorsa diyoruz. Nasılsın Kemal abi, iyisin?
Süper.
Daha önce geldiğimizde burada su basmıştı burayı. Yağmur vardı. Dedi ki ya dedi görüntüler güzel oldu, çekimler güzel oldu. Ancak dedi doğru düzgün kahvaltı yapamadınız. Kahvaltı ıslanmıştı dedi. Bugün gelin, o gün yaş kahvaltı yapmıştık.
Özellikle.
Bugün kuru kahvaltı yapıyoruz. <laughs> Evet değerli izleyiciler, şimdi Sapanca'dayız.
Evet.
Kuru kahvaltı, göle sıfırız. Evet. Hemen Kemal abi oturabilirsin, buyur abim.
Ama burada tereyağını unutmuşlar. Köy tereyağısını. Bak şimdi.
Gelir abi.
He.
Gelir, otur sen, sakin ol abi.
Evet. Heyecanlandı çocuklar.
Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi eşsiz bir manzara, mükemmel bir manzara. Havada böyle hafiften böyle ılıman ve serin, Söğüt ağacının dibindeyiz ve mükemmel bir kahvaltı var. Şimdi bu kahvaltıyı bize Kemal abi anlatacak. Bu kahvaltı aynı zamanda şampiyon kahvaltısı.
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, Sapanca Gölü'nün kenarında şampiyon kahvaltısıyla ve şampiyonların şampiyonun ustasıyla Kemal abiyle birlikteyiz. Abi sen şimdi şampiyonları, kardeşin Metehan, kardeşin Hakkı Başarı, evladın Metehan'ı, yeğenlerinizi bu kahvaltıyla besledin. Bu gölün ne anlamı var sende?
Göl farklı bir şey. Yani bir denize benzemez. Şöyle farklı bir şey.
Getir evladım. Evet, şu anda da olmazsa olmaz tereyağımız da geldi.
Şimdi ne var? Gölde yüzmek zor. Yani denize göre üç dört fark yapıyorsun. Yani daha çok enerji harcıyorsun. Mesela Metehan burada en az geldiği zaman kamp harici bir buçuk saat günlük yüzer. Çocukken de yüzer. Yani dokuz yaşında bu suya girdi, on üç yaşında İstanbul'a gitti. on üç yaşında. Yani normal güreşlerden on ayda Türkiye şampiyonu oldu. Hakkı Başar on ayda Türkiye şampiyonu oldu. Yani buradan çıktıktan sonra güreşe başladılar. Gençler Türkiye şampiyonu Hakkı Başar oldu.
Metehan on ayda Yıldızlar Türkiye şampiyonu oldu. Yani güreşe başladığı tarihte. Ama temel çok sağlam. Yüzme.
Yani diyorsun ki hangi branşı yaparsanız yapın mutlaka yüzün diyorsun.
Yüzme. Yüzme. Çocukken kesinlikle yüzecekler çocuklar. Başka spor yapmayacaklar.
Kemal abi şimdi tabii şampiyonlarda ve normal insanda da kahvaltı çok önemli.
Evet. Şimdi bir kere yumurta bir numara. Köy yumurtası olacak.
Köy yumurtası olacak.
Yani tereyağı hakiki olacak.
Burada
Neden köy yumurtası? Nasıl tarif edeyim yani?
abi şöyle tarif edeceksin, besin değeri yüksek.
Yüksek.
Sapsarı gördüğünüz.
Sapsarı, evet.
Diyorsun ki bayanlar yapacak zayıflamak için pilates, aynı zamanda erkekler de yiyecek güç kuvvet kazanmak için patates.
Patates, afyon. Evet. Evet. Patates.
Afyon patatesi.
Afyon abi.
Afyon patatesi.
Evet.
Burada tabii olmazsa olmaz abi.
Bu evet ezine peyniri. Bu normal kaşar peynirimiz. Bu köy peynirimiz.
Üç çeşit peynir var.
Üç çeşit peynir var. Bu köy reçelimiz.
Ne reçeli Kemal abi?
Bu ayva reçeli.
Ayva reçeli değerli izleyiciler.
Evet.
Yani diyorlar ya ara sıra ayvayı yedin diyorlar ya abi.
Bu zeyt. E, şimdi zeytin o bak geçen sene başka bir zeytin yedirmiş şey reçel yedirmiştim. Bu seferki daha başka.
Bakacağım şimdi ayva reçelini test ediyorum.
Ha. Bu kuzine sobada olan reçel. Yani kuzine sobasına yaptık bunu biz. Normal aygazda değil.
Evet abi. Bu nedir abi?
O da reçel, çilek reçeli.
Çilek reçeli, bö
Yok çilek bu pardon o şey. Börtlen reçeli bu.
böğürtlen reçeli. Bunlar yalnız buranın değerli izleyiciler, ormanların.
Buranın. Bak bu da evet bu da çilek.
Bu da dağ çileği, bu da ormanın çileği.
Evet bu da yayla yayla balı.
Yayla balı.
Yayla balı. Bu da bizim yaptığımız kendi zeytinimiz. Ee, bu İznik zeytini.
İlaçlanmamış organik zeytin.
Evet organik gerçek öyle yani.
Domates var.
Domates salatamız var. Zıgara böreğimiz var. Hamurumuz var. Ee, şeyimiz var. Ee, bizim kendi yaptığımız
Acuka.
acıkamız var.
Acukanız var.
Evet.
Buraya gelirseniz olmazsa olmazlardan biri de bu hamur değerli izleyiciler.
Hamurumuz var. Evet.
Ben gerçekten çok seviyorum.
Evet. Bak sigara böreğimiz de güzel. Simidimiz var. Poğaça var.
Gelen huzur buluyor diyorsun abi.
Ya mesele yemek yemek değil ya. Şurayı nerede bulacaksın? Söyle bana. Böyle bir yer yok ki.
Evet, e, Sapanca'ya yolunuzu mutlaka düşürün.
Evet.
Şampiyonun abisini, şampiyonun babasını, gönüllerin şampiyonu Kemal abiyi bulun. Ondan sonra güzel bir kahvaltınızı yapın. İster Anadolu'dan İstanbul'a, isterseniz İstanbul'dan Anadolu'ya gidin. Gönül rahatlığıyla, huzurla gidin diyoruz. Bu güzel keyifli kahvaltıyı mutlaka ama mutlaka tadın diyoruz abi.
Gelsinler. Para hiç önemli değil. Burası dünya şampiyonlarının yeri. Para yok, o da önemli değil. Gelsinler, yesinler, gitsinler. Sıkıntı yok. Ben bunu naklen söylüyorum yani.
Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programını takip edenler bilirler. Benim güreşe karşı özel bir hassasiyetim var. Kendim de kenarından, köşesinden, önünden, arkasından, sağından, solundan biraz güreş yapmışlığım var. Kulakları kırdırmadım çünkü çok ciddi derecede profesyonelim. Boynu vermem. Sapanca'nın en büyük özelliklerinden biri de gölü demiştik. Gölü kadar da güreşçileri meşhur. Kimdir onlar? Yunus Emre Başar, Metehan Başar, Hakkı Başar. Avrupa, Dünya Olimpiyatlarda derece yapmış yüz akımız şampiyon sporcular bunlar. İnşallah Metehan Başar, Yunus Emre Başar'ı da dünya şampiyonluklarını bir gördük, yaşadık. Olimpiyat şampiyonluklarını da görürüz diyoruz. En azından amcaları kadar olimpiyatta derece yaparlar inşallah diyoruz. Bu gördüğünüz gençler de inşallah ileride minderde Sapanca'yı ve Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edecekler diyoruz. Şöyle şuradan başlayayım. Hocam çiçek açmışsın.
Evet, evet.
İsim ne?
Nuri Erdoğan.
Talebeler sizin.
Evet, bizim Sapanca Güreş Lisans Kulübü'nün sporcuları.
Kaç tane sporcumuz var?
E, aşağı yukarı mevcut yirmi beş tane sporcumuz var.
İnşallah yeni şampiyonlar çıkacak diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bu genç kardeşimizi görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Yaş kaç?
on yedi.
Seviyorsun güreşi.
Seviyorum.
Niye güreş?
Sevdiğim için.
Sevdiğin için diyorsun, atasporunu seveceksin. Sen?
Ben de on dört yaşındayım.
Güreşi seviyorsun.
Evet.
Sen?
On, on altı.
Bunlar gittikçe irileşiyor değerli izleyiciler. Sen?
on altı.
Güreş seviyorsun.
Seviyorum.
Neden güreş?
Bilmem. E,
Bilmiyorsun. Sen?
on yedi yaşındayım abi.
Maşallah kaç kiloyuz?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi kilosun.
Aynen.
Güreş seviyorsun.
Seviyorum.
İnşallah Hakkı Başar gibi, Metehan Başar gibi şampiyon olacaksın.
İnşallah.
Ve değerli izleyiciler, kardeşimize geldik. <laughs> Bu biraz yaşlı olanlardan, benim gibi saçları ağarmış. Hocam Sapanca'da güreş ne anlam ifade eder?
Ee, biz sporculara abilik yapıyoruz. Ee, bunlara destek olmaya çalışıyoruz antrenmanlarda vesaire, işte sosyal aktivitelerinde. Sapanca'da güreş e, çok büyük anlamlar taşıyor. Görüldüğü üzere değerli şampiyonlar yetiştiriyor. E, biz de bunların burada altyapılarını oluşturuyoruz. Bu çocuklar belirli bir seviyeye geldikten sonra İstanbul, Hendek vesaire daha büyük kulüplere transfer oluyorlar. Türk güreşini oralarda <clears throat> geliştirip sonra yurt dışında temsil ediyorlar.
Gençler, sizin bir özelliğiniz, siz bu göle giriyor musunuz?
Giriyoruz.
Göle giriyor musunuz?
giriyoruz.
Göle giriyor musun?
Giriyoruz.
Göle giriyor musun?
Doğru giriyor.
Hanginiz iyi yüzüyor? Geçin bakayım şöyle. Hanginiz iyi yüzüyor? Kendi şimdi yarıştıracağım sizi. Hanginiz iyi yüzüyor?
Hepimiz iyiyiz.
Hanginiz? Hanginiz?
Herkes iyi yüzüyor burada ya.
Hangisi yüzdüğünü görelim.
Herkes iyi yüzüyor.
Hepsi bir girsin.
Kaç yaşında öğrendin yüzmeyi?
Hatırlamıyorum, on, on bir falan vardır.
Doğduğundan beri yüzüyor adam ya.
Kaç, kaç, kaç?
beş yaşında öğrendim.
Değerli izleyiciler, biz böyle işin içinden çıkamayacağız. Halep oradaysa arşın burada demişler. El mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Bu gençler, bu gençler güreşin yanındaki en büyük etken sporlarından biri de Sapanca Gölü'nde tıpkı abileri Hakkı Başar, Metehan Başar, Yunus Emre Başar gibi her gün antrenmanlarının bir kısmını da bu göle ayırıyorlar. Şimdi gençlerimizin o güzel kulaçlarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz efendim. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi Sapanca'nın genç güreşçileri Sapanca Gölü'ne girecekler. Ben de onlara bir hedef koydum. İleride iki tane ördek var. Ördeği yakalarlarsa beş çift milli takım eşofmanı benden. Paşa gönlünüz bilir. Ördekler gidiyor. Kendine güvenen girsin. Ya bunlar tir tir titriyor ya. Beni sokacaklar en sonunda. Böyle atlayacağım valla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.